Sıfır Budak YouTube kanalından herkese merhabalar. Bu hafta sizlerle kısa bir video paylaşacağız. Bu videomuzda bir köşe birleştirme tekniği, eski usulde bir köşe birleştirme tekniğini göstereceğiz sizlere. Bunun ismi de Gönyeburun Kırlangıç Kuyruğu Köşe Birleştirme Tekniği. Bunu hep yabancı kanallarda görüyorum. Orada da Half Miter Dovetail Joints diye geçiyor. Bunu ben e, kendi marangozluk işlemlerimizde, kendi geleneksel yöntemlerimizde bunun bir karşılığı olup olmadığını merak ettim açıkçası. O yüzden araştırdığım zaman bunu da karşılığında gönye burun e, açık dişli kırlangıç kuyruğu köşe birleştirme ismiyle buldum. Evet, gerçekten böyle bir birleştirme usulü bizim kendi geleneksel yöntemlerimizde de mevcutmuş. Onu deneyerek bir e, dört dörtlü saat kutusu yap projemiz vardı. O projede bu görselliği vermek için bunu denemeye karar verdik. Bunu da sizlerle bu videomuzda yapılmış şeklini göstereceğiz. Nasıl yaptığımızdan ziyade yapılmış şeklini öncelikle bir göstermek istedim. Evet, burada da parçaları nasıl tutkalladığımızı görüyorsunuz. Tutkallama işleminde karşılıklı olarak birbirine değecek olan parçaların hepsinin e, tam olarak e, tutkal değmesi gerekiyor iki tarafına da. Ancak çok fazla miktarda tutkal sürmeyin. Zaten e, birebir e, üst üste örtüştüğü zaman e, o tutkal kenarlarından fazlalığı akacak, çıkacak. Onu da ayrıca silmek zorunda kalacaksınız. Birleştirme işlemlerinde ben de daha e, izlediğim videolarda sanki bu şekilde geleneksel yöntemle birleştirmeleri yaparken tutkal kullanılmıyormuş gibi bir hava veriyorlar bazen. Tutkal sürülme kısımlarını göstermiyorlar. Ancak bunların hepsinde tutkallama işlemi mutlaka oluyor. Tutkalı sürdükten sonra işkenceyle sıkıştırıp son halini bu şekilde veriyoruz ve zaten birleştirme metodumuz çok güçlü bir birleştirme, kırlangıç kuyruğu. Tutkalla da bir araya geldikten sonra bunun kolay kolay kırılması, açılması kesinlikle mümkün olmuyor. Bu şekilde birleştirirken de alttaki ahşap parçamızın zarar görmemesi için farklı bir parçayı üstüne koyup tokmakla vurmamız parçanın görselliğini koruması açısından önemli. Gördüğünüz gibi alt tarafında gönye burun kısmı oluşuyor. Üst tarafında da kırlangıç kuyruğu kısmı oluşuyor.
Evet, bitmiş halimiz bu şekilde. Çok güzel, sanki üç boyutlu bir görüntü kazandırıyor. Alt taraf düz, üst tarafta kırlangıç kuyruğu birleştirme. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.